Sürprizi gördünüz mü? Eski usul döner devam ediyor. Kömür ateşi devam ediyor. Ama bir de böyle elektrikli kesme olayı varmış. Bakalım. Bu sizi hızlandırıyor galiba değil mi?
Sen de çekiyor mu?
Seni de çekiyorum abi.
Gör de adam görsünler ha bana.
Vallahi görsünler işte. Ankara'da dönerci böyle. Ay ay. İşte abi meşhur Cici Piknik döneri budur. Burada et sotem var.
O da yürek sütü.
Ne?
Yürek sütü.
Yürek sote mi?
Evet.
Abi yürek soteyi Ankara'da arasan bulamazsın. Efendim herkese selamlar, sevgiler, iyi haftalar. Harika bir Ankara günü. Haftaya Kızılay'da başlıyoruz ve tabii ki yanımızda kim var? Sevgili <laughs> Ömer kardeşimiz var.
Ömer.
Ömer, bugün Kızılay'da döner turu yapacağız. Benim bildiğim üç tane sağlam dönerci var abi.
Ben de o yüzden üç günden beri yemek yemiyorum işte.
Sen de o yüzden üç döner için üç gündür yemek yemiyoruz.
Üç döner için. <laughs> Evet.
Peki abi, şimdi hızlı başlıyoruz. Birincisi tabii Kumrular Sokak'tayız bu arada. Kumrular Sokak denince neresi var? Tabii ki burası. Cici Piknik. Kuruluş yazıyor mu? Şimdi öğreniriz abi içeride ama hani çok eski bir yer olduğunu biliyorum.
Ben de ona baktım abi.
Defalarca geldik, yedik. Döneri de göstereceğiz şimdi. Ankara'nın çok önemli dönercilerindendir. Hadi fazla lafı uzatmayalım, girelim.
Hı. Zaten ben açken konuşamıyorum biliyorsun.
Sen konuşamıyorsun. Bir de sen neydi? Tok karnı.
Tabii tabii yemeğe.
Yok yok, karın tokluğu mu?
Karın tokluğuna çalışıyorum ben.
Karın tokluğuna çalışıyorsun.
Yemeyeceğim ben.
Yövmiyeci, tamam hadi bakalım. Evet abi geldik. Cici Piknik'teyiz. Ankara'nın tabii ki piknik olayı vardır meşhur. Cici Piknik'te bunların önde gelen temsilcilerinden biri. Şahane bir döner.
bir sıfır galip başladık. Usta kendisi de yiyor. <laughs> Usta yiyorsa
Vallahi ustamız kendi de yiyor. Kendi kendi dönerini kendi yiyorsa iyidir abi yani.
kendi yiyorsa döner iyidir. Tamam. bir sıfır başladık.
Vallahi bravo. bir sıfır başladık. Döner tabii kömür ateşinde. O güzel. iki sıfır oldu.
iki sıfır oldu. Usta da güzel kesiyor.
iki sıfır oldu abi. Usta da güzel kesiyor. O kesiyor mu kesemiyor mu ona bakacağız yani.
Kes. O lobi şimdi çalışır.
Kesemiyor lobisi yapacak abi.
Kesmiyor lobisi çalışır.
Ustacığım kaç yıldır buradasın sen? Ben seni uzun zamandır burada görüyorum.
otuz bir olacak arkadaşlar.
otuz bir olacak.
He, olacak.
Peki otuz bir kurulduğundan beri mi?
Yok. beş sene işte beş.
beş. otuz bir. beş koy kaç oldu? kırk bir mi etti?
otuz altı abi.
Aha pardon.
<laughs> Abi matematiğin de yok.
<laughs>
<laughs>
Ya olur mu ya? Benim matematik çok kuvvetlidir abi ya.
Allah'tan bu iş matematik istemiyor.
Ethem matematikte sınıfta kaldı.
Va <laughs> Evet abi, yüz gram döner şu anda elli lira.
Allah'tan iş matematik istemiyor.
elli lira abi.
Biz bir porsiyon istiyoruz ama ekmek arası yemeyeceğiz değil mi?
Yok.
Tabakta yapayım size, tamam mı?
Tabakta yap bize abi.
Of.
Tamam.
Döner danadan oluşuyor.
Tabi danadan olur.
Sizin döneriniz danadan. Kıyma var mı? Yok.
Yok bizde yok.
Kıymasız abi. Mis gibi Ankara döneri. Keselim abi.
Yaprak yaprak. Yaprak yaprak.
Yaprak. Hadi bakalım.
Yaprak.
Yaprak yaprak.
Yaprak.
<laughs> Ya.
İlk beşimde ilk üçüm.
İlk beşimde ilk üçüm ne demek?
Yani Ankara'da ilk beş dönercide ilk üçümde burası var.
Ya benim de vardı ama ben uzun zamandır gelmedim abi buraya. Yani hani gelmeyince tadını unutuyor insan.
Yemeğci tabi onu diyorum.
Tabii abi.
Abi yemeğin tadı unutulmaz. Yemek aşk gibidir ya. Bir aşık olduğunu bir daha unutamıyorsan bir yediğini bir daha unutamazsın abi. Yeter ki kalite bozulmasın.
Aynen öyle.
Ağır konuştum.
Çok ağır konuştum. Çok tehlikeli konulara girdik. Neyse biz abi.
Ben seksen ikide sitelerde bir kıymalı pide yedim. Hala tadı ağzımda.
Buyur.
Bir kere
Hadi buyur.
Ne zaman aşık oldun?
yedim mi? Bir kere.
Görme
Abi pideye aşık olmuş o ya.
Usta evet, usta aşk abi, iş hakkı şey, aşk hakkı herkesin bir tane, ustam pideden yana kullanmış.
Aynı ben. <laughs>
Siz?
Vallahi öyle yani.
Ya yok.
Ben <clears throat> ya niye bana böyle şeyler soruyorsun abi ya? Sorma bana yani.
Abi ben sorarım, sen cevaplamazsın abi.
Vallahi şöyle bir zoom yapalım bak. Görüyor musun abi döneri? Ey yavrum ey. Usta bu arada bak tabakları da ısıtıyor ha.
İşte meşhurdur ya.
Vallahi şahane.
Isıtmadan koymaz abi.
Çılgına döner.
Çek. Ben de çekiyor mu abi lan?
Kes abi. Kes abi.
Ben de çekiyor mu?
Seni de çekiyorum abi.
Gör de adam görsünler abi lan.
Vallahi görsünler işte. Ankara'da dönerci böyle olur. Usta böyle olur.
Şimdi Emre'ye yazıyorum abi.
Ve de böyle keser.
Beş dakika benim.
Bir de kesişini göreceğiz şimdi abi.
Dur, böyle abi.
Vallahi. Ömer. Oğlum yeme ben orada yokken ha.
Yemedim. Ustam bana o göz hakkını
Şurada yesin.
Ne?
ayrı verdi.
Ha burada, evet burada yeriz biz ya.
Gel.
Evet abi. Evet abi.
Çek abi çek.
Ay ay. İşte abi meşhur Cici Piknik döneri budur. Şimdi abi bugün tabii, şimdi bugün üst üste üç tane dönerci gezeceğiz abi. Onun için hızlı olmamız lazım.
Hızlı yememiz mi lazım, olmamız mı lazım?
Hızlı yememiz lazım, hızlı olmamız lazım ve de az yememiz lazım tabii ki. Ye, ye bakalım ve görüşlerini söyle bana. Hmm.
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? Tabii ilk kesim olduğu için birazcık tuzlu. Bu normal ama tadı çok iyi değil mi ya?
Efsane, sanki çikolatalı gofret yiyorum. Çıtır çıtır ağzım.
Vallahi çok güzelmiş arkadaşlar ya. Şuna bak. Bak bak. Ay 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 ay. Hem yağ güzel. Şimdi buna yağlı da diyeceklerdir.
Hı, senin gittiğin, evet evet evet.
Ben biliyorum abi. Tamam mı? Ama
Sen gittiğin yerde de çok yağlı döner seviyorsun diye dönerler sana hoş geliyor. Biz öyle sevmiyoruz diyorlar.
abi iyi de yağsız döner olmaz ki baba ya. Yani bunların da yağı gerçekten öyle abartı değil.
Hı hı. Bence çok güzel.
Ve de limitler de aynı. Devletin verdiği limitler de aynı. Bilmeyenler için söyleyelim. Tarım Bakanlığı'nın Türk Gıda Kodeksi vardır. Orada her ürünün içeriği yazar. Dönerin içindeki yağ miktarı da yazar. Herkes uyuyor mu? Uymuyor. Uyumayanlar da var ama bunlar uyuyor. Bunu biliyoruz.
Ben yerim vallahi. İsterse limitleri açsınlar. Hayvansal yağ bak. Eskilerde kimse hasta değilmiş. Ayçiçek yağından sonra herkes hastalanmaya başladı. Bence sıkıntı.
Aman abi ayçiçek yağı konusu. Bak usta da yiyor arkada ha.
Usta yiyor zaten, ben ona güvendiğim için.
Usta yiyor vallahi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten çok özlemişim bunu ya.
Küçükken ebeveynlerimiz bizi buraya getirirlerdi.
Getirir de.
bin dokuz yüz doksan sekiz falan.
doksan sekizde küçükmüş adam ya.
Hmm.
Bu bayağı küçük ya.
Bu da döner yerdik. Şeyde vardı. Ziya Gökalp'te vardı. Hamburger yerdik orada da.
Bir de bir de bak bir de bir şey şurayı göstereceğim. Şurada bir Anadolu lokantası vardı ya. Biliyor musun sen?
Hmm. Tabii canım.
Kapanmış orası.
Her sabah çorba içerdik.
Ha?
Çok güzel bir dükkandı.
Kapanmış abi. Bakınız ustamıza. Ustamız da yiyor. Afiyet olsun abi.
Eğer Ankara'daki dönercileri şöyle listelesek ilk beş içinde kesin burası vardır abi.
Tabii tabii net.
Net.
Net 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 net.
Bitti. Nokta.
Bir de bu güzel döner güzel kız gibi. Şimdi öbürünü yemeye gideceğiz ya.
Aha eyvah eyvah.
Orada ayırt edemeyeceğiz hangisi daha güzel.
Evet abi. Ya.
Güzel güzel
<laughs> Neyse çok abartmayalım istersen ifadeleri de. <laughs> Kızılay'dayız. Ulus'ta da aynı şekilde olmuştu. Ulus'ta beş yüz metre içinde üç tane müthiş dönerci vardı. Burada da hatta burada iki yüz metre içinde var.
gibi belki Menekşe biraz uzaktır ama.
Menekşe biraz uzaktır ama hani öbür taraftan Cici'den geçeceğimiz için orası da böyle de ki yüz elli metredir.
Hı. Özge'den geçeceğimiz için evet.
Şey, evet, şimdi Kızılay turumuz devam ediyor. G M K bulvarında ilerliyoruz. Burası da çok eski bir yer. Özge Piknik. Ankaralılar bilir. Ankara'da döner dendiği vakit. Hani bu da herhalde ilk noktalardan biridir değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Neyse sıralama yapmayalım da.
Sıralama yapmayalım ama ilklerden bir tanesidir.
İlklerin içinde. Bizim nesil bilir Kızılay'daki döneri.
Kömürde döner yapar. Ben şimdi az önce biraz erken uğradım. Burada bir sürpriz var tabii. Şöyle bir sürpriz var. Şimdi göstereceğim içeride. Bunlar da kömür ateşinde yapıyorlar döneri. Hadi bakalım. Selamlar. Hoş bulduk. Merhabalar. Evet. Şimdi bak sürprizi gördünüz mü? Eski usul döner devam ediyor. Kömür ateşi devam ediyor. Ama bir de böyle elektrikli kesme olayı varmış. Şimdi şöyle yapalım. Bakalım. Işığımızı açalım. Işık etki edecek mi? Şöyle biraz yaklaşalım. Evet, fena değil. Bu sizi hızlandırıyor galiba değil mi ustacığım?
O bize yardımcı oluyor abi.
Yardımcı oluyor.
Evet.
Ama tabii ihtiyaç olduğu zaman siz elle de kesiyorsunuz.
Tabii tabii. Ustasız olmuyor.
Sizin döner dana mıydı?
Dana.
Dana. Kömür ateşinde kıymasız.
Kıymasız, safi, kuyruk yağıyla et.
Kuyruk yağıyla gibi Ankara döneri. Şimdi biz bir porsiyon istiyoruz ama ekmek olmasın abi.
Tamam.
Tabakta istiyoruz.
Tabii.
Bu makine acaba usta kaprisinden buraya gelmiş olabilir mi?
<laughs>
Yanına soğan domates bırakayım mı?
Ee, soğan olmasın değil mi?
Soğan olmasın.
Ya olsun mu?
Hayır. Nikle olur mu soğan? Hayır olmasın.
Ha, ha olmasın. Ha tamam.
Soğan, soğansız döner mi yenir?
Abi arkadaşlar so evet bence de soğansız döner yenmez ama günün daha başındayız. Dolayısıyla soğan yiyemeyiz şu anda.
Tabii tabii.
Bir sonraki banka görüşmeleri de bankacılar şey yapmasın sonra bize ya.
Tabii tabii. Banka görüşmeleri, ticari görüşmeler falan. <laughs> Riske girmeyelim.
Laf etmesin ya. Abi burası kaç yıllık? otuz iki yıllık. Evet, otuz iki yıllık bir Ankara dönercisindeyiz. Şöyle gösterelim. İçerisi de böyle işte klasik tabureli. Ankara'da bizim piknik dediğimiz model anında da şey oldu.
Ebeveynleriniz buradan döner yemiştir.
Hazırlandı. Kesinlikle yemiştir yani. İzleyenlerin ebeveynleri yemiştir. Şimdi bunu alalım. Bir çatal daha rica ediyoruz. Evet abi. Burası gerçekten şöyle gösterelim. Baksana. Aynadan çıkmıyorum değil mi? Evet çıkmıyorum. Ömer çıkıyor. Olanca ihtişamıyla.
Zaten o yüz lobisi de bir sıkıştırıyor seni.
Evet sıkıştırmaya başladı. Niye böyle niye böyle diye. Böyle abi işte ne yapacaksın? Evet abi buyur. Al bakalım.
Yani bunlardan çok fazla
İlk çatalı en günahsız olanımız atsın. <laughs> <laughs> Evet abi. Nedir, ne değildir bakalım.
Bir tık yağı tarafa göre.
Yağı daha az. Biraz daha baharatlı gibi sanki.
Bir minnoş, bir minnoş da sert sanki. Minicik böyle sanki.
Ne sanki?
Sert gibi sanki.
Sert.
Bir, bir minik değil mi? Böyle bir minik sanki.
Bir kuple.
Bir...
Bir kuple. Tadında çok önemli kendini hissettiren bir kekik var. Zaten şurada görüyoruz kekikleri.
Evet.
Onun için dedim baharatlı diye. Şimdi kekikler net olarak ortaya çıktı. Kekikli.
Bu dükkanda çok böyle büyük aspava gibi sunumlar olmasınlar. Yani ayaküstü lezzetler.
Olmaz tabii. Aynen.
Lezzetli olsun. Ekmekleri güzel olur bunların.
Abi otuz yıllık işletme yani otuz yıllık Ankara dönercisi. Gerçekten burada bir tarih yatıyor. Bunun da kıymetini bilmemiz lazım. Ankara'da döner dendiği vakit biz hep listelerimize koyuyoruz. Cici Piknik Kızılay'da bir, Özge iki.
Hı.
Yani tersi.
Bizim bilmediğimiz, acaba takipçilerimizin bildiği başka bir şey var mıdır?
Varsa olan yazsın, yazmasın, D M atsın, mesaj atsın.
Hı.
Hı.
Hatta kendisi de gelsin bizimle döner yemeye.
Hatta gelsin, o da gelsin. Bu arada üçüncü noktaya ben hiç gitmedim. Onu söyleyeyim.
İnanır mısın ben de gitmedim.
Vallahi çok iyi.
Vallahi. Yeni bir deneyim olacak.
Şurada Moda Çarşı'nın altında bir pehlivan vardı. O kapanmış. Ona çok üzüldüm.
Pehlivan köfte de yapıyoruz değil mi?
Evet, köfte de yapıyordu.
Çok güzeldi.
Güzel bir yerde. Maalesef. Evet Ömerciğim, şimdi yüz metre daha yürüdük. Menekşe Sokağa geldik. Burası neresi? Menekşe Kebapçısı. Ee, Bayram Özer ve oğulları diyor.
Evet.
Ankara Gücü logosu var.
Ankara güçlü.
Döner ve köfte. Burası benim uzun yıllardır listemde. Hep ismini duyarım ama bir türlü gelmek kısmet olmamış diyor.
bin dokuz yüz altmış dokuzdan berimiş baksana.
bin dokuz yüz altmış dokuz diyor.
yetmiş sene.
Şu anda bulunduğumuz sokak Menekşe Sokak ve de Menekşe Kebapçısı. Hadi girelim bakalım.
Gururluyuz, güçlüyüz. Ankara güçlüyüz.
Ankara güçlüyüz. Hadi bak. Şimdi onu diyorduk abi. Biz hani uzun zamandır böyle hem de döner severiz. Dönercileri de gezeriz ama bir türlü buraya gelmemişiz ya.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Siz kaç yıldır buradasınız? Kaç yıllık dönercisiniz?
Kaç yıllık dönerciyim? Çok güzel soru. Soru güzel de cevap çok zor.
Evet. Cevap?
Niye cevap çok zor?
Neden zor abi?
Cevap şöyle çok zor. Ee, ben üçüncü kuşak, oğlum dördüncü kuşak, bir de beşinci kuşak hazır bekliyor.
Evet.
Oo maşallah.
Oo maşallah maşallah.
Yani nereden baksan yetmiş seksen belki daha fazlası var.
Hey maşallah, süper. Ömer diyordu değil mi şey usta? Ee, tabelada Ömer mi yazıyordu?
Bayram.
Bayram mı? Ha, Bayram. Nasıl attım yalnız Ömer?
Bayram, baba, Bayram,
Değil mi?
Yan...
e, oğul yani torun.
Evet.
Bir de onun küçüğü daha var işte. Dördüncü kuşak o da alıyor geliyor.
Peki abi.
Bekliyor.
Maşallah.
Sizin döneriniz dana.
Dana tabii tabii.
Danadan.
Bu iş.
Bu işte kuyruk yağlı Ankara döneri abi.
Tabii tabii. Hakiki Ankara döneri bu iş.
Akıyor. Evet abi.
Sizin ebeveynler kesin yemiştir. Hiç kaçarınız yok.
Peki.
Hiç kaçarınız yok.
Bence de yani bu bizim ayıbımız olsun ama bugün o ayıbı bitiriyoruz yani.
<laughs> Yani. Tamam.
Şimdi bu işi bitirdiysek tamam ben size şey
<laughs> Ya daha bir şey demedim ya. Daha bir şey demedim ya.
Heyecanlanıyorum. Heyecanlanıyorum. Şunu.
Evet abi, şimdi geldik, oturduk, siparişi verdik. Yaklaşık yedi dakika sonra falan çat diye kondu. Şöyle köfteye bakalım. Köftenin rengi, sululuğu falan müthiş görünüyor. Döner de iyi görünüyor.
Bence döner de çok güzel görünüyor.
Vallahi değil mi?
Yani piyazla başlayacaktım.
Tabii burada bir de piyaz söyledik. Olmazsa olmaz diye. Şimdi dönerle başlayalım bakalım neymiş. Vallahi çok yumuşak bir döner bir kere. Önce onu anladım.
Evet. Gerçekten çok güzel.
Gayet hoş. Tadı kuvvetli, yumuşacık.
Hem de sizin istediğiniz gibi yağı az ama çok lezzetli.
Evet abi.
Yağı az.
Yağı oldukça dengeli bunun. Daha az.
Ve tuzu da çok iyi.
Tuzu da çok iyi. Bak hani ilk kesimden olmasına rağmen tuzu da çok iyi.
Tuzu da çok.
Yani bunu yiyince, bu döneri yiyince farklı bir şey yediğini anlıyorsun. Onca yılın bilgi birikimi dedi ya dördüncü kuşak diye.
Dördüncü kuşak.
Ya demek ki boşu boşuna olmuyor abi bu işler.
Dede bayram, torun bayram.
Vallahi bravo. Şimdi gelelim. Başkan hoş geldin başkan. Usta da bu arada gerçekten çok şey ya, esnaf adam ya.
Evet belli.
Belli.
Bu da bizim on dokuz Mayıs stadyumunda dışarıda el arabasında yediğimiz köftenin daha temiz, daha nezih ve eski bir geleneği, yani belli bu eski köftelerden yani.
Hmm. Abi eski köfte bak ye bak. Tam sokak köftesi bu ya. Tam böyle seyyar köftesi.
Evet. Aynen öyle.
Onun yanında tabii ki ızgara biber, domates, soğan olmazsa olmaz. Biz yemesek de e, tabii ki piyaz.
Abi çe- çekerken soğutuyorsun yalnız.
Abi çok teşekkür ederim.
Şuradan devam et.
Of.
Vallahi cansın ya. Onu <laughs> bak bu adamlar arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var.
Vallahi of.
Hani tamam çekim yapıyoruz da bu adamlar bilmiyorlar bizi, kim olduğumuzu.
Evet, tanı Instagram bile kullanmıyorlar. Çok enteresan.
Instagram bile kullanmıyorlar. Evet öyle bir işletmedeyiz.
<laughs>
Yoksa hani bize özel bir şey değil bu eminim.
Evet.
Ee, ama dönerimizi değiştirdi sıcak dönerle. O zaman hani notlarımızı dışarıda paylaşırız. Hadi biz yemeğe devam edelim.
<laughs> Hadi bakalım. Yalnız gerçekten esnaflar.
Vallahi esnaflar yani.
Yani çalışanların yaşı, yani yaşı belli bir yaşın üstünde olması, işletmenin müşterilere bakar mısın?
Çok bravo. Bravo.
Hepsini tanıyorlar, aileleri gibi yani.
Evet. Ömer vallahi ikimiz de ilk defa geldik ama burada acayip bir hikaye yakaladık ya.
Evet, bence günün kazananı biziz.
Vallahi. Gün, günün kazananı biziz. Orada bin dokuz yüz altmış dokuz yazıyor ama burada bin dokuz yüz altmış dokuz yani Kızılay'da. Bir de bunların babaları Ulus'ta Anafartalar'da dükkanları varmış. Menekşe Kebap oradan başlamış.
Evet, sinemanın girişinde birinci kattalarmış hem de.
Birinci kattalarmış. Ee, yani toplam tarihleri altmış yılı geçiyor.
Evet, çünkü baba doksan yaşındaymış.
Müthiş. doksan yaşındaymış.
yirmi yaşında başlamış. yetmiş sene net var bu işi yapıyorlar.
yetmiş yıl abi. Evet müthiş.
Yani
Yani çok başarılı. Döneri ve köftesi de güzeldi. Köftesi tam seyyar köftesi abi. Değil mi?
kesinlikle tüm müşterileri adıyla tanıyorlar.
Evet. Bütün gelen müşterilere isimle hitap ediyorlar. Tam bir esnaf lokantası. İsterlerse menüde piyaz da var.
Evet, ürünlerin ürünlerin e, Ankara'da Ankara ürünleriyle tanıtıldığı zaman işte Ankara döneri, Ankara keçisi falan tanıtıldığı dönemlerde İspanya televizyonunda falan çekim yapmışlar.
Ha İspanya televizyonunda da çekim yapmışlar.
Evet.
Ha bu arada fiyatları da söyleyelim. Dönerde köftede ne kadardı? kırk liraydı.
kırk lira.
Heh.
Yalnız şöyle e, Cuma günü, cumartesi günü et fiyatlarına güncelleme gelmiş.
Evet.
E, iki üç günlük etim marinede olduğu için fiyat arttırmadım dedi.
Evet, önümüzdeki hafta artabilir.
Yani yarın heh, ha, ha, demeyin yani.
Ondan sonra hemen arttı falan demeyin arkadaşlar. Zaten ortam malum. Her şeye sık sık zam geliyor. Bu kadar.
Ve e, Instagram tekrar Instagram sayfaları bile yok.
Abi evet, Instagram sayfaları bile yok ya.
İşleri çok iyi maşallah.
Maşallah maşallah.
Ama ziyaret edin yani. Hani
Evet, kesin gelinir. Evet, Kızılay'da bir saat içinde üç tane dönerci dolaştık. İkisi bilinen. Ah be abicim be.
biri bilinmeyen,
Ne gürültü ettiniz be.
biri bilinmeyen.
Biri de bilinmeyen. Evet.
Doyduk mu? Hayır.
<laughs> Doyduk mu?
Hayır.
Hayır. O zaman bir karın tokluğuna çalışıyor.
Karın tokluğuna çalışıyorum çünkü.
O zaman bir tatlı yiyelim ya.
Bence bir de künefe yiyelim, bir de çay içelim.
Ben de evet, bir de künefe çay yaparsak bugünü bitiririz artık.
Of. Ya e, ikindi vaktine kadar bitirmiş olur.
Öğlen <laughs> diyelim.
Daha bunun ikinci yarısı var.
Hadi bakalım. O zaman e, artık kapatıyoruz. Kızılay'daki üçlemeyi de bitirdik. Bundan sonra döner işlememiz devam edecek. Şimdi Ulus bir merkezdi, Kızılay bir başka merkezdi. Bundan sonra artık Ankara'nın kenarlarına, <laughs> Ankara'nın taş, taşraya gideceğiz arkadaşlar.
Taşrası. Taşra'ya gidiyoruz.
Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve hatta bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve hatta hatta kanala abone olursanız daha da mutlu olurum.
Ben zaten hep mutluyum.
Sen zaten mutlusun, karnın tok, sırtın pek derler ya.
Oh derler.
Oh derler, tamam.
<laughs>
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.
See you later.
Alligator. <laughs> Abi Firik Antakya künefecisini geçiyoruz. <laughs> Şimdi burası ne pasajı abi?
Turtes.
Turtes pasajı. <clears throat> Pasaj, Şemsi Paşa pasajında sesi bir sürü.
Paşasından.
Neyse söyleyemedim. Turtes pasajında şurada mutfak var. Geçiyoruz abi. Evet, burada ben beraber daha önce bir yemek yemiştik. Ne vardı burada abi?
Evet. Burada bir cicim lokantası var, çok eski.
Cicim lokantası çok eski. Aha da geldik.
Çok eski.
Cicim lokantası. Aha.
Yani şu sticker yapıştırıldığında elli iki sene olmuş.
Ev yemekleri.
üç de üstüne atar elli beş.
elli beş hey maşallah.
<laughs>
Şuraya bak, gösterelim. Aynı bizim dönerciler gibi aslında. Bak görüyor musunuz? Piknik modeli. Tamam mı? Masa yok. Böyle bistro tarzı.
Üçüncü kuşak.
Üçüncü kuşak. Dile kolay be.
Haşlama. Tavuk haşlama.
Aman. Tavuk haşlamamız. Peki. Geldik başka.
Tavuk sote.
Tavuk sote. Güzel.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye de böyle kıvamlı kıvamlı pek severim ha.
Ne?
Helmeli derler.
Nohut.
Nohut güzel. Burada et sote mi var?
Bu da yürek sote.
Ne?
Yürek sote.
Yürek sote mi?
Evet.
Abi yürek soteyi Ankara'da arasan bulamazsın be.
Patlıcan güveç.
Patlıcan güveç. Aman.
Mantı. Kayısı mantısı.
Ne mantısı?
Kayseri.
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 Kayseri mantısı. Peki. Ee, bakalım İzmir köfte.
Sonra İzmir köftesi efendim.
Abi güzel.
Dört tane koyuyoruz.
Orada ezogelin çorba mı?
Patates suyu. Bir de
Ezo var. Tamam, ezo var. Şurada bir şey daha kaldı.
Maşallah var.
Şu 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 şu.
Burgur var, pilav var.
Ne o? Anam.
Burgur.
Bulgur. Güzel.
Bu da pilav.
Tamam. Orada da bir pilav var. Oh. Mis, mis. E bir ufak bir şey yapacağız abi o zaman ya. Hadi bakalım. Abi.
Tavuk suyu, tavuk. Efendim.
Her gün bu yemekler çıkıyor. Bu kadar çeşit çıkıyor.
Çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor da fazla, fazla da çıkabilir.
Ama yemekler değişiyor tabii, değil mi?
Tabii tabii.
Yemekler değişiyor ama bu çeşitler çıkıyor.
Bu yazın mesela sebze yemek.
Ha. Ya şu patlıcan güveçte gözüm kaldı benim ya. Abi işte dekor budur. Olay budur. Masa yok. Kenarlarda oturacağız.
Her şey pırıl pırıl.
Klasik Ankara piknik olayı. An- klasik Ankara piknik olayı. Fiyatları da gösterelim abi. Ama ezogelin çorba tam on beş lira. Kuru fasulye yirmi beş lira. Taze iyi işte burada arkadaşlar. Bana saydırmayın tek tek. Şimdi biz bir ufak bir böyle yarımşar tadım menüsü yaparız, değil mi?
Evet. Yaparız. Yani beş on çeşit yeriz, yarım yarım yeriz.
Yaparız. Anam.
Aha yüz göründü.
Vallahi göründü. Orayı blurlarız artık. Evet Ömer'cim, nereye geldik biz ya?
Vallahi herhalde cennetin fragmanı
Arkadaşlar bak bak bak. Şöyle göstereyim, tamam mı? Yani esnaf lokantasındayız da. Ha, üç dönercinin üzerine şu adamın yaptığı hareket bence bilmiyorum ya. Bak bak bak. Ey maşallah tosunum benim ya. Abi her şey tamam. Tavuk sote, kuru fasulye falan filan ama ben bundayım abi. Yürek kavurma nedir ya? Ha? Yürek kavurma.
çok güzel.
Bence müthiş. Bir de şu ekmeğin, o ekmeğin çıtırlığı şahane bir şey ya. Şu kesim tarzı zaten klasiktir yani esnaf lokantası. Patlıcan, güveç, efendim ve de bulgur. Hadi.
Usta otuz yıldan beri aynı yemekleri yapıyor. Aynı usta.
Vay maşallah. Aynı usta otuz yıldan beri.
Aynı usta otuz yıldan beri.
Abi müthiş.
Yani.
Neydi buranın adı? Cicim miydi? Bugün Cicim. Bugün şansımız cicilerden açıldı ya. Afiyet olsun canım benim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Efsane, gelin.
Videoyu kapatmıştık, tekrar kapatıyoruz yani. Ha şurada bir daha gösterelim abi. Bak aşçı tabağı da yapmışlar, tamam mı? Abi aşçı tabağı dediğin elli lira. Onun haricinde fiyatlar yirmi beş otuz beş lira. Buyurun.
Buradaki en güzel şey her yemekten yarım yiyebiliyorsun.
Ha yarım da yiyebiliyorsun tabii, aynen. Oh oh oh.